7. ve 8. mesele. Bugün 7. meseleyi okuyacağız. 7. mesele. Tabi muhakemat biraz gittikçe ağırlaşıyor. Artık bu kadarlık olacak.
Oke,
Kur'an'da zikrolunan وَتَغْرُبُ الشَّمْسُ فِي عَيْنٍ حَمِئَةٍ. Bunu daha evvel söylemiştik. Aslında bu bir fevkalade güzel bir istiare, mecaz. Yani güneş balçıklı bir göz pınar içinde batıyor. Yani bu hakikaten Atlas Okyanusu'nun Fas'ta vesairede, sahilde böyle akşamleyin tam güneş batarken seyrederseniz güneşin manzarası bundan başka değil yani. O sahildeki bataklık ve çamurluklar öyle bir manzara arz ediyor. Ona bir teşbih yapmışken maalesef bunu değişik şekillerde tefsir ve tevil etmeye çalışanlar olmuş. Bunun izahını daha evvel okuduğumuz için üzerine durmuyoruz. Ve furrişet, bir ayet-i kerimede yeryüzü bir nevi halı gibi tefriş edilmiştir deniliyor. Aslında fevkalade yerinde yani. Şimdi yeryüzünün tefrişatı evlerimizde var mı? Yani dışarıdaki değil mi? Çimlerin, diğer nebatatın, hakikaten yeryüzünün tefrişatı fevkalade yapılmış. فَنِعْمَ الْمَاهِدُونَ وَالْأَرْضَ فَرَشْنَاهَا فَنِعْمَ الْمَاهِدُونَ. Yani yer küresini biz döşedik. Ne güzel döşeyicileriz buyuruyor. Vaka da odur. Yani çimleriyle, ormanlarıyla, yaylalarıyla fevkalade bir döşenmedir. Ama maalesef bir kısım insanlar, aklı eksik insanlar veya şöyle veya böyle. Efendim nasıl ki halı düz yere döşenir, öyleyse yer küresi de yuvarlak değil düzdür diyen olmuş. Yani bir iki tane yani meseleyi bilmeyen, idraksiz insan çıkabilir. Sutihat, bu da efela yanzurune ilel ibili keyfe hulikat ve ilel ardı keyfe sutihat. Yani yer küresine de bakmazlar mı yeryüzüne? Nasıl sathedilmiş, yayılmış? Aynı mana. Öyle diyenler olmuş. Ve dehaha, bu da ayrı bir hadise. Şimdi Arapçada bu Sure-i Naziat'ta geçen bir ayet-i kerimenin bir parçası, bir kelimesi. Dehaha tanzim etti, düzenledi, tesviye etti manasına. Fakat tabii bir kısım insanlar bunu tanzim etti, düzenledi derken düz yaptı manasına anlamışlar. Halbuki tam tersine burada bir kısım İslam alimleri çok güzel bir manayı şey yapıyorlar. Şimdi Kur'an-ı Kerim yeryüzünü sema ile beraber, semayı hani vel arda ba'de zalike dehaha, semayı tesviye ettikten sonra yer küresini düzenledi, tanzim etti buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de. Şimdi deha Arapçada dal, he, y'den teşekkül eden kökten gelen kelime aynı zamanda deve yumurtası, deve kuşu yumurtası için kullanılıyor.
Deve kuşu yumurtası. Yani bir kısım İslam alimleri diyor ki Kur'an-ı Kerim fevkalade gizli bir işaretle Allah yeryüzünü deve kuşu yumurtası tarzında tanzim etti. Ben zoolog, yani hayvan ilmiyle uğraşan bir insan değilim ama fakat öyle bilenler söylüyor. Deve kuşu yumurtasının diğer yumurtalardan farkı tam dünyanın şekline uygun olarak elips tarzında olması. Diğer yumurtalar biraz biliyorsunuz bir tarafı şişkin, bir tarafı daha ince oluyor. Bunu da nakledenler var. Yani onu da söyleyeyim. Fakat bir kısım insanlar düzenledi tabirinden alar hareket ederek vay efendim yer küre değildir, düzdür şeklinde söyleyen de çıkmış. Ve emsalleri gibi ve benzeri ayetler gibi bazı ehli zahir, kelimelerin sırf zahiri, dış manaları, sözlük manaları ile hareket edenler tagliti ezhan için, maalesef zihinleri karıştırmak için, içinde kasıtlı olanlar da var, saf niyetle hareket edenler de var. Onlar ile temessük ederler. Yani güya bunlara delil gibi yapışırlar. Derler ki bu ayetler gösteriyor ki yer küre değildir vesairedir tarzında. Lakin müdafaya biz mühtaç değiliz. Açıkladık daha önce. Yani bunlara karşı müdafaa yapmaya bizim ihtiyacımız yok. Zira müfessirin izam, geçmişteki büyük müfessirler, ayatın zamairindeki ayetler biliyorsunuz ayat ayetlerin çoğulu. Zamair de zamirin çoğulu. Zamir burada gönül demek. Yani ayetlerin gönüllerinde ve içlerindeki manalarının serairleri, yani gizli sırlarını izhar eylemişlerdir. Yani büyük müfessirler ayetlerin gönüllerinde yatan manaları ve sırları çok güzel açıklamışlar. Yani bizim bunu müdafaa etmemize gerek yok. Daha önce getirmiştik değil mi kitapları? Fahrettin Razi'nin Mefatihül Gayb'ında uzun uzun küre-i arzın, yer küresinin yuvarlaklığını ispat eden uzun izahları gibi. İşte İbrahim Hakkı'nınkini getirdik vesaire. Bize hacet bırakmamışlar. Fakat bir ders ibret vermişler. Ve sermeşk yazmışlar. Sermeşk demek biliyorsunuz bana bir meşk yaz da yazı öğreneyim derler. Yani ser baş demek. Meşk de baş meşk yazı manasına. Baş yazı. Kağıdı götürürsünüz siz. İyi bir hattat başa güzel bir yazı yazar. İlk yazı böyle öğrenilir. Biz de öyle öğrendik Osmanlıcayı. Rahmetlik babam yazardı. Hatırlar mısın? Ama sen tabii küçüksün. Abim belki hatırlar. Ondan sonra orada bir satır yazar. Git bakalım. Hani günümüzde de var ya ilkokullarda. Akşama kadar o yazılan güzel yazıyı bakarak aynen tekrar ederler. İşte o başta yazılan yazıya sermeşk diyor.
Yani biz ancak geçmiştekilerin sözünü tekrar ederiz. Bizim fazla yani beyanatta bulunmamıza gerek yok diyor Bediüzzaman. Tabi burada bir teşbih var yani. Yani bu manayı diyor bizim tekrar izah etmemize gerek yok. Çünkü bizimkiler sermeşk yazmışlar. Biz de onları diyor tekrar ederiz yani. وَلَاكِنْ بَكَوْ قَبْلِ, bu bir Arap şairi fakat ben bulamadım bunu kimin söylediğini. Yani bulamadım. Bazı kaynaklar yanımızda olmadığı için bulamadım. Ama netice itibariyle bulunabilir. وَلَاكِنْ بَكَوْ قَبْلِ فَهَيَّجُوا لِلْبَكَا. Beka veya büka ikisi de mümkün. Ve heyhâte zû rahmin yerukku li bekâi. Yani benden önce diyor ağladılar. Bu bir teşbihtir yani. Hani biraz önce söyledi ya. Yani müfessirin-i izam benden önce cevap verdiler. Bunların cevabını yazdılar. Feheyyecû lil bekâ. Beni ağlamak üzere heyecanlandırdılar. Yani ağlamaya heyecan verdiler. Ve heyhâte zû rahmin yerukku li bekâi. Hısım ki diyor ağlamamdan dolayı kalbi incelsin de o da benim ağlamama. Yani geçmişte ağlamışlar. Beni de kalbi acıyıp da kalbinden dolayı üzülen, acıyan dost nerede? Bu diyor yani kendi dönemindeki meseleleri idrak etmeyen bir kısım nakletmekle. Belki bu cümle bir aşıkın yani. Fakat Bediüzzaman nakilde bulunuyor bunu. Yani bu bir Arap manayı anladınız değil mi? Bir kaide zikrediyor. Burada bir kaide. Yani mesela Kur'an-ı Kerim yeryüzünü de yeryüzüne vesaire yarattık buyursa ki garip geliyor bir kısım insan. Yani kara bir balçıkta batı. İşte batıdan ufukta görünüş ifadeler kullanılıyor. İlam mesela Fatih hepiniz Fatih ne? Yani ayakta ne de olursa özellikle de demek çimen ve ilim kalıbı o garabet, yani bir garabet çimen var. Bunu zaten herkes, bunun Kur'an-ı Kerim'in tekrar manası yok ki. Diyor ki teşbih istiareli. Efendim diyeceksin istiareli kullanılıyor. Buna sözlerde cevap veriyor. Anladınız değil mi? Diyor değil. Orada bir sual soruluyor da, yani Kur'an-ı Kerim mesela güneş hakkında ulaşmış olduğu bir nokta, nariye ateş kitlesi, şu kadar işte.